Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Ya XRP bir sonraki Bitcoin olursa? Barstool Başkanı Dave Portnoy. Dave Portnoy, meme coin'lere karşı XRP'ye bahse girdi, bunun bir sonraki Bitcoin olabileceğini söylüyor. Barstool Sports Başkanı ve internet ünlüsü Dave Portnoy, bu hafta Consensus 2025 blockchain ve kripto etkinliğini ziyaret etti. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. XRP, Bitcoin ve meme coinleri hakkındaki görüşlerini paylaştı ve özellikle XRP'ye bahis oynadığını söyledi. Portnoy, Bitcoin, kripto kardeş tarafından geride bırakıldı. Portnoy, Miami'de bir daire satın almak istediğinde ve bir Bitcoin sahibi tarafından teklifin aşıldığı bir olayı paylaştı. Portnoy'un düşündüğüne göre, bu kişi BTC'yi ilk olarak 7-8 dolara satın almıştı. Portnoy, o kripto kardeşin o daireyi BTC ile mi ödediğini yoksa o daireyi satın almak için Bitcoin'ini mi sattığını belirtmedi. Portnoy, Bitcoin ile ilgili olarak, 20 yıldır köle gibi çalışıyorum ve o benden daha yüksek fiyat teklif etti, diyerek şaka yollu bir öfkeyle, Bitcoin'in zaman içinde büyük bir servet kaynağına dönüşmesini ve kripto para piyasasındaki bazı coinlere ilk günlerinden itibaren periyodik olarak hakim olan FOMO'yu vurguladı. Portnoy, XRP'nin bir sonraki Bitcoin olabileceğine inanıyor, her şeyde %100 FOMO var, dedi. FOMO, kaçırma korkusu anlamına gelir ve özellikle yeni varlıklar ortaya çıktıkça finans piyasalarında sıklıkla gerçekleşir. Özellikle meme coinleri FOMO'nun bir kaynağı olarak adlandırdı. Bu kaçırma korkusunun şu anda Bitcoin'e dokunduğundan şüphe ediyor, çünkü bu çoktan yerleşmiş durumda. Ancak XRP konusunda artık bir FOMO olduğunun altını çizerek, kendisinin bir XRP sahibi olduğunu açıkladı. Bu yüzden XRP'deyim, bu FOMO. Portnoy, XRP'nin geleceğine dair büyük bir inancının olmadığını itiraf etti ancak şu anda Bitcoin'in ilk çıktığı zamanki fiyatı olan 2,3 dolara yakın bir değere sahip olması nedeniyle, Barstool Sports Başkanı belki de XRP'nin bir sonraki Bitcoin olabileceğini söyledi. Portnoy, ilk olarak 2020'de Winklevoss'un tavsiyesi üzerine Bitcoin satın aldı ve ayrıca Link de dahil olmak üzere bazı altcoin'ler satın aldı. Ancak fiyatlar düştükten sonra hepsini hızla sattı. 2024'e gelindiğinde tutumu tersine döndü ve BTC 40 bin dolar bölgesine düşerse Barstool hisselerinden elde ettiği karla 10 milyon dolar değerinde Bitcoin satın alma planını duyurdu. Bu yılın başlarında Bitcoin 109 bin doların biraz üzerindeki yeni bir tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı ve ardından 90 bin dolar seviyesinin altına düşen bir düzeltmeyle karşı karşıya kaldı. Yaklaşık 10 gün önce, BTC Ocak ayından bu yana ilk kez 100 bin doların üzerine fırladı.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.